Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Last Epoch'ta filter'ı nasıl ayarlıyoruz? Filter'da ne gibi şeylere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu gibi konulara değineceğimiz bir video olacak. Öncelikle yemek yiyenler varsa afiyet olsun. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Öncelikle bu oyunda bilmeniz gereken filtre için ayrı sitelere vesaire ihtiyaç duymuyoruz. Buradan direkt kendimiz filtre oluşturabiliyoruz. Gördüğünüz gibi artıya basıyoruz. Create new filter. Burada istediğiniz gibi filtre yapabiliyorsunuz. Her şeyi istediğiniz gibi bloklayabiliyorsunuz. İsim verelim buna. Örneğin mesela leveling filter'ı nasıl yapacağız? Leveling'de yapmanız gereken ilk husus şu. Hide yapacaksınız. Artı condition. Sonra buradan rarity'ye ekliyorsunuz. Rarity'den de kapatacağınız itemleri seçiyorsunuz. Örneğin mesela bana normal itemler düşmesin diyorum leveling'de. Magic itemler düşmesin diyorum. Bu kadar basit. Bir filter bu. Leveling'de bunu kullanmanız yeterli. Veya isterseniz recolor yapıp örneğin mesela mage oynuyorsanız geliyorsunuz buraya. Affix'ler diyorsunuz. Affix'lerde seçiyorsunuz. Mage itemlerini seçiyorsunuz. Geliyorsunuz class specific kısmına mage class'larına özgü şeyleri seçiyorsunuz. Veya kullanmanız gereken idol'ları vesaire seçebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi bu şekilde de renklendirebiliyorsunuz. İstediğiniz renkle yapabiliyorsunuz. Bunu da ekleyebilirsiniz isterseniz eğer. Genel olarak leveling'de bunu kullanmanız yeterli. Ayrıca leveling filtre olarak buradan da faydalanabilirsiniz. Buradan geliyorsunuz lastepochtools.com sitesinden loot filter'ı diyorsunuz. Ayrıca hangi ligdeyseniz, örneğin mesela biz şu an Tomb of Eras ligindeyiz. Tomb of Eras diyorsunuz. Buradan bütün filtreler gözüküyor arkadaşlar. Örneğin mesela Primalist leveling yapıyorsunuz. Primalist leveling filtrini kullanabilirsiniz. Veya Mage leveling yapıyorsanız bu filtri kullanabilirsiniz. Burada bütün karakterler için ayrı ayrı geniş çaplı filtreler var. Bu filtreleri de kurabilirsiniz. Bir daha amele gibi uğraşmanın anlamı kalmıyor. Geliyorsunuz mesela Mage leveling yapıyorsunuz. Mage leveling'e giriyorsunuz. Ardından yapacağınız tek basit şey var. Export'a tıklıyorsunuz. Copy to clipboard. Ardından oyuna geliyorsunuz. ESC Settings Manage Loot Filter. Buradan artıya tıklıyorsunuz ve Paste Clipboard Settings bitti. Artık Mage Leveling filteriniz hazır. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Oyununuza devam edebilirsiniz. Bunlarla tek tek amelelik yaparak uğraşmak yerine tek tıkla bu şekilde ulaşabiliyorsunuz istediğiniz herhangi bir leveling kısmı. Peki Endgame'de ne yapacağız? Endgame'de size harika bir filtre göstereceğim. The Sanctum Market diye bir oyunun bir ayrı bir Discord kanalı var. O Discord kanalına girdiğinizde çok rahatla bütün filtrelere ulaşabiliyorsunuz. Bazı itemler değerli olabiliyor, bazı itemler değersiz olabiliyor. Bu yüzden çok fazla item düşüyor özellikle. Bu itemleri filtrelemek için bunu kullanabilirsiniz. Yani kendiniz de oluşturabilirsiniz ama benim tavsiyem başka bir filtre kullanmanız. Çünkü oyunda çok fazla affix var. Hangi affix size işinize yarıyor, hangi affix sizin işinize yaramıyor veya hangi affix çok değerli, hangi affix değerli değil, hangi affix çok az düşüyor. Bunları ezberleyip bilmem nerede bakmanıza gerek yok arkadaşlar. Ben de başkasının filtresini kullanıyorum. Sizlere de bunu öneriyorum. Örneğin gelelim buraya. Sanctum Market'e geldim. Sanctum Market diye bir Discord kanalı var. Bu Discord kanalının linkini de videonun açıklama kısmına bırakırım. Burada bilmeniz gereken bütün filtreler var. Burada semi strict, strict, very strict ve uber strict diye ayrı ayrı 4 tane filtre var. Ayrıyeten bir de unique filtre var. Buradan bakabiliyorsunuz. Peki hocam, ben uber strict, very strict veya semi strict hangisini kullanmam gerekiyor? Onun için de şuraya bakabiliyorsun. Çok basit bir şekilde adamlar yazmış. Semi strict filter'ını early monolitlerde kullanın. Yani leveling'de değil, monolitlere ilk geçtiğinizde endgame'in başlangıcında kullanın diyor. Peki strict'te hangisini kullanacağız? Empowered monolitlerde, yani 100 corruption, 200 corruption civarında yaparken de artık strict filter'ını kullanmanız gerek. Peki very strict'i ne zaman geçeceğiz? 300 corruption, 500 corruption, 700 corruption civarında yaparken de very filter'ını kullanıyorsunuz. Uber strict'e peki ne zaman geçiyoruz? 1000 artı corruption. Artık böyle benim itemlerim falan dizili hocam, bana sadece değerli itemleri göster, çer çöp gösterme diyorsanız artık 1000 corruption üstü yaparken de Uber filter'ını kullanabiliyorsunuz. Bu sizi bayağı hızlandırıyor çünkü yerde abuk subuk bir dünya item görmüyorsunuz. Sadece gerçekten değerli itemleri görebiliyorsunuz veya trade oynuyorsanız trade'de de aynı şekilde tam saplanabilecek itemleri görebiliyorsunuz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Hangi kısımdaysanız oyunun o kısma göre filtrenizi buradan indirebiliyorsunuz. Ve bunun en güzel yanlarından bir tanesi, bu adamlar sürekli güncelliyor hocam. Sürekli güncelliyor. Örneğin mesela strict filter'ına girdim. Burada ne yapmışlar adamlar? En son bakıyoruz. Bakın, 18 saat önce güncellemişler. Sürekli bir şekilde aktif olarak güncelleniyor bu filterler. Çünkü meta değişiyor. Bazı itemler artık değersiz oluyor. Bazı itemler artık değerli olmaya başlıyor. Bu yüzden de sürekli filtrenizi bu şekilde güncelleyebiliyorsunuz. Buradan yapacağınız peki ne? Export'a tıklıyorsunuz hocam. Copy to clipboard. Ardından geliyorsunuz oyunun içine, Settings'e geliyorsunuz. Manage Loot Filter'a tıklıyorsunuz. Artıya tıklayıp burada Paste Clipboard Content. Ona tıkladığınızda daha demin kopyaladığınız bütün filtreyi buraya aktarmış oluyorsunuz. Burada isterseniz isim vesaire verebiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bu filtreyi kullanabilirsiniz filtrenin. Adamlar burada 75 rule maksimum koyabiliyorsunuz. 75 tane de kural koymuşlar ve sadece değerli itemleri gösteriyorlar. Çer çöp her şey kapalı oluyor bu filtre ve sürekli de güncelleniyor. O açıdan da gayet güzel oluyor. Filtre hakkında benim bahsetmek istediğim birkaç husus var ama bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor filtrede. Settings kısmında gördüğünüz gibi Manage Loot Filter'a girdiğinizde diğer filtrelerde olmayan önemli bir özellik var. Örneğin mesela Very filter'ındayım. Burada filter'da kırmızı gördüğünüz itemler Rogue Gambling diye yazıyor. Rogue Gambling nedir hocam? Rune of Havoc kumarı demek oluyor. Rune of Havoc atmanız gerekiyor. Burada örneğin mesela bir kırmızı item düşürdünüz. Lan bu değerli değil ki, bunu niye açık bırakmışlar? Heh, ona Rune of Havoc atabilirsiniz anlamına geliyor. Bunları yani herhangi bir şekilde yerde kırmızı item görürsen hemen alıyorsun itemi. Hemen örnek vereyim. Bunu koyuyorsun hocam. Gördüğün gibi Rune of Havoc'u yapıştırdığında o item artık değerli olma şansı var. Peki burada Rune of Havoc'un ne işe yarıyor? Gördüğünüz gibi Tier 6 Increase Aspect of the Viper Effect var. Tier 6 Aspect of the Viper Effect belki pahalı değil. Ama mesela Tier 6 Life belki pahalı olabilir. Örnek veriyorum bu itemi mesela.
Bu yüzden de Rune of Havoc attığınızda affixlerin tierlerini random bir şekilde değiştir. Örneğin bu tier 5, bu artık tier 6 olabilir. Ya buradaki tier 6 buna kayabilir. Veya buradan örnek vereyim. Buradaki tier 1 life tier 7 Aspect of the Viper Effect'le yer değiştirebilir. Yani life tier 7 olabilir. Buradaki Aspect of the Viper Effect tier 1 olabilir. Yani random olarak Rune of Havoc buradaki tierlerin yerlerini değiştiriyor. Aralarında değiştiriyor sadece. Bunu da bilmekte fayda var diyorum. O çok önemli. Örneğin mesela bir tane örnek vereceğim. Örneğin Sentinel'de Vengeance herhangi bir şekilde pahalı değil. Örneğin mesela 300K, 400K, 200K vesaire oluyor. Mana Gained Vengeance. Bu mod mesela pahalı değil, ucuz. Bu modun olduğu itemler pahalı değil. Fakat şu var. Bunu eğer Vengeance modunu ben tier 7 ararsam bir itemde o zaman çok pahalı olacak. Gördüğünüz gibi 20 milyon, 23 milyon, 17 milyon ki altları 25, 33, 34 diye gidiyor. Tier 7 Mana Gained Vengeance. Peki ben bu durumda ne yapabilirim? Geliyorum. Herhangi bir şekilde Vengeance modu düşerse any bir mod mesela diyelim düştüğünde ben bunu alabilirim. Örneğin mesela tier 6 armor var burada. Tier 7 modu olan var mı ona bakalım. Örnek verecek olursak mesela bu item düştü. Vengeance modu tier 1 hocam. Tier 2 at. Ama bunun tier 7 olması 20 milyon demek. Örneğin bu item düştüğünde size kırmızı yani. Bu itemi aldığınızda örneğin mesela 500K'ya satmak yerine ne yapacaksınız? Rune of Havoc atacaksınız buna. Rune of Havoc attığınızda Vengeance modunun tier 7 olma olasılığı var. Çünkü Electrify modu tier 7. Rune of Havoc attığınızda random bir şekilde değiştirecek ve Mana Gained modu tier 7 olacak. Bu şekilde de çok daha pahalıya saplayabileceksiniz. 500K yerine 20 milyona saplayabiliyorsunuz bu itemi. O yüzden de filter'daki o kırmızı modlu itemlere dikkat edin. Onları düşerse Rune of Havoc'u yapıştırın, öyle satın. Bir diğer değinmek istediğim ise hangi tier 7 modlar pahalı hocam? Hangi tier 7 modlar çok nadir, bu kadar değerli olabiliyor? Burada bunu görebiliyorsunuz hocam. Burada bütün tier 7 modlar her şekilde gözüküyor. Örneğin mesela Helmet'ta mesela Lightning Blast'ın tier 7 modu gördüğünüz gibi 310K'ya saplayabiliyorsunuz. Veya Storm Totem'in tier 7 modu 2139K'ya saplayabiliyorsunuz. Burada hangi tier 7 modların değerli olduğuna da buradan bakabilirsiniz. Herhangi bir şekilde tier 7 modlu item düşerse ve sizin filtrenizde gözükürse. Örneğin Hybrid Life modu 2875K'ya saplayabiliyorsunuz. Tier 7 modlu bir Hybrid Life'lı eldiven düşerse. Ayrıyeten peki bir de unique'lere bakalım hocam. Unique'lere hani hangi item ne kadar pahalı buradan da bakabiliyorsunuz ayrıyeten. Örneğin mesela Belt'e giriyorsunuz buradan. Viper Tail düş. Viper Tail değerli mi? Değersiz. Buna buradan bakabiliyorsunuz. Örneğin Viper Tail'da burada diyor ki 3 LP. Bu ne anlama geliyor? Minimum 3 LP'li Viper Tail Değerli anlamına geliyor. Bu şekilde de hangi item değerli, hangi item değersiz görebiliyoruz. Örneğin mesela Strength of Souls. Bu ne demek? 1 yazıyor burada. Yani 1 LP'lisi değerli, 2 LP'lisi değerli, 3 LP'lisi değerli, 4 LP'lisi değerli. 0 LP'lisi değerli değil maalesef. Bu şekilde anlayabiliyorsunuz. Bazılarında diyor ki 0 parantez içinde 2. Bu ne anlama geliyor? 0 LP'lisi değerli, 2 LP'lisi değerli, 3, 4 değerli. Fakat 1 LP'lisi değerli değil anlamında. Bu itemleri de kesinlikle toplayın. Bu itemler de önemli. Onu da ayrı bir kısımda anlatacağım birazdan. Gördüğünüz gibi buradan hangi itemler değerli, hangi itemler değersiz bu şekilde bakabiliyoruz. Örneğin yine Helmet'a girdim. Helmet'ta ne yazıyor mesela? Seed of Helmet'ına 1 LP'lisi değerli, 1, 2, 3, 4 vesaire değerli. Ama 0 LP'li Seed of Helmet'ı değerli değil anlamına geliyor. Bu şekilde de buradan bakabilirsin. Peki buradaki bazılarında 22, 23 vesaire, 21, 20 falan yazıyor. Bu ne anlama geliyor? Bu da Weaver Will anlamına geliyor. Weaver Will de şu anlama geliyor. En az 22 Weaver Will'li hali değerli bu Cradle Shield'ini. Bu şekilde de Weaver Will itemlerinde de değerli mi değersiz mi bu şekilde anlayabiliyoruz. Örneğin mesela Advent'lı sadece 21 ve üstü Weaver Will'liler değerli oluyor. 22, 23 vesaire. Ama mesela 20, 19, 18 vesaire değerli değil. Bu şekilde de hangi itemin ne kadar değerli olup olmadığına buradan bakabiliyorsunuz. Bir daha satıcıya gitmeden yandaki bir dokumentten öğrenebiliyorsunuz. Bir de bu şeyi demiştim size, 0 LP'li ve 2 LP'liler değerli. 1 LP'lileri ne yapacağız? Onu da hemen şöyle göstereyim. 0 LP dönüştürülecek diye ayrı bir tab açın buraya. Orayı açtığınız tabda mesela örneğin mesela Vessel of, bunun 0 LP'lisi değerli, 2 LP'lisi değerli fakat 1 LP'lisi değerli değil. Fakat bunda özel bir eko var. O ekoyu yaparak buradaki LP sayılarını sıfıra dönüştürebiliyorsunuz veya 2'ye çıkartabiliyorsunuz. Onu da bu yüzden de bu itemleri kenarda tutun. O ekoya geldiğinizde, denk geldiğinizde hemen bu itemleri orada deneyin. 0 LP'ye düşecek, değerli olacak veya 2 LP'ye çıkacak, yine değerli olacak anlamına geliyor. Peki hocam o hangi eko oluyor? O eko bu eko oluyor. Farsight Turtle diye bir eko. Bu ekoyu herhangi bir yaparsanız ve bitirirseniz sonunda bir pencere oluyor. O pencerede bu itemleri tek tek 0 LP'ye dönüştürüp değerli hale getirebiliyorsunuz veya 2 LP'ye çıkartıp değerli hale getirebiliyorsunuz. Ama çoğunlukla 0 LP oluyor, haberiniz olsun. Bunu da Farsight Turtle ekosuyla yapabiliyorsunuz. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım faydalı video olmuştur. Bu tarz videoların devamının gelmesi için de beğenip abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.